İhvan diyor ki, selamun aleyküm hocam, ellerinizden öperim. Baba çocuğuna veya kardeş kardeşe zekat verebilir mi? Allah razı olsun, verir tabi. Şartı var ama. Baba evladına şu şartlar zekat verir. Evladın evi ayrı, barkı ayrı, kesesi ayrı, geçimi çok zayıf. Ona zekat verir. Evlat babayla beraber oturuyor, kazandıkları bir kazanda kaynıyor, kese aynı kese, zekat veremez. Evet. Çünkü aynı kese. Babanın zekata ihtiyacı yok ki ona versin. Yiyorlar çünkü aynı yerden. Buraya koyuyor. Evet. Kardeş zaten kardeştir. Mallarınız, mülkleriniz ayrı. Elbette ki eğer geçinemeyecek durumdaysa kardeşine zekat vereceksin.